Evet.
Dinliyorum.
Ben eşimle kaçarak evlendim ama aile usulü oldu.
Evet.
Eşim çok küfür ediyor. Çok ağza alınmayacak küfürler ediyor. Evde bu yüzden çok huzursuzum. Yani bana arkadaşlarımın yanında falan çok hakaret ediyor.
Hı hı.
Ben bu yüzden mesela bir şeytanlığa uydum, aldattım onu. Tövbe ettim, çok tövbe ettim hocam.
Evet.
Bunun günahı var mıdır hocam? Tövbelerim kabul olmuş mudur?
Ya Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın şirk hariç, kul hakkı da tabii helalleşmeden olmaz. Bunların affolunacağını söylüyor. Ancak siz burada hem Allah'ın çok büyük bir haramını işlemişsiniz, hem de bir Allah'ın kulu olan eşinizi aldatmışsınız. Bundan dolayı ona karşı vefasızlık yapmışsınız. Ona karşı onun hakkını gasp edecek şekilde, onun efendim müsaade etmeyeceği şekilde haramlara düşmüşsünüz. Onun gönlünü almanız, Allah'a tövbe etmeniz, son derece pişman olmanız, bir daha yapmamanız gerekiyor. Cenab-ı Hak Settarul Uyub örtmüş. Belki kimseye göstermedi ama şunu bilin ki hiçbir günah karşılıksız kalmaz ve hiçbir suç da örtülmez. Eğer o iş birden fazla yapılıyorsa ve Allahu Teala'ya da tövbe edilmemişse hakkıyla mutlaka bir gün ortaya çıkar. İşte o durumda perişan olmamak üzere tövbenizi iyi yapmanız lazım. Eşinizden de çok ciddi bir şekilde memnun etmeniz, helallik almanız,
Sağ olun hocam. İki tane sorum daha olacak size.
onu mutlaka memnun etmeniz lazım. Buyurun.
Bir de torunum var. 2 yaşında erkek torunum.
Evet.
Buna Kur'an okutmak istediler. Bu korona falan çıktı, okutamadılar. Bir de erkek çocuğu olduğu için kurban kesmek istediler. Onu da kesemediler. Bu yüzden çocuk sürekli rahatsız oluyor. Acaba bununla bir bağlantısı var mıdır?
Şimdi tabii doğan çocuklara akika kurbanı kesmek sünnettir. Güzel isim koymak, mevlüt okutmak bunlar güzeldir. Efendim bunu yapacak imkanı olanlara, yapacak imkanı yok. Kendisi başkalarının verdiği hayırla geçinebilecek kadar fakir bir insansa çocuğuma kurban keseyim, mevlütler okutayım, sünnet cemiyeti yapayım. Bunları yapamazsa sorumlu olmaz. Çocuğun terbiyesi sadece bunlarla değil, anne babadan da getirir, evden de getirir. Başka hastalıkları olabilir, tedavisine devam etmek lazım. İmkanı olursa da yapsınlar. Yani hastalıkları doğrudan oradan bilmek de doğru olmaz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Bir tane daha arkadaşımın adına soru sormak istiyorum da.
Buyurun.
Arkadaşım var. Eşi çok kötü, çok o da hakaret ediyor, küfürler ediyor. Ben arkadaşımın annesine çok böyle ağza alınmayacak kelimeler söylüyor. Eşim de buna dayanamayıp ona beddua ediyor.
Yani bunun bir şeyi var mıdır? Eşimin eşi mesela çalışıyor ama eve 5 kuruş para getirmiyor. Arkadaşım çalışıyor mesela bayan olarak. Yani günah mıdır?
Islahı için dua etmek varken niye beddua edelim?
Ama dayanamıyor. Sürekli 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 böyle dövüyor, evden kovuyor. Yani çok yani şey yapıyor.
Dövüyor, şiddet uyguluyorsa onun her zaman boşanma hakkı olur, beddua hakkı olur.
Evet.
Ondan dolayı kendisine günah olmaz. Bir diliyle söylüyor, şiddet uygulamıyor ki, Allah'a havale ediyor. Cenab-ı Hak şöyle yapsın diyor. Bundan dolayı günah olmaz, hakkıdır. Selam söyleyin, Allah kurtarsın inşallah.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Sağlık, afiyet diliyorum. Huzurlu bir hayat diliyorum. Diğer telefonumuz hazırmış. Selamünaleyküm. Alo.
Alo.
Adana'ya selam. Buyurun efendim.
Hocam bir sorun var da onu soracağım.
Evet, dinliyorum. Buyurun.
Ben eşim bir kere sözlü beni boşadı.
Sözle.
He, sözle biz kavga ediyorduk. Öyle bir şeyler dedi de tam hatırlamıyorum. Üstünde böyle 20 sene falan geçmiş de o sözünü de tam hatırlamıyorum.
Tamam.
İki kez de resmi mahkemede boşandık. Yani bir kere boşandık, bir daha evlendik, bir daha boşandık. Şimdi bir ara bir daha gelsek olur mu olmaz mı?
İkiniz de mi pişmansınız?
Evet, o da yanımda. İstiyorsan o da konuşur seninle.
Şöyle. Bir defa sözlü boşadı.
O sözlü de tam biz hatırlamıyoruz. O ne dedi bana ben tam hatırlamıyorum. İstiyorsan konuşsun hocam seninle.
Peki o konuşsun bakalım.
Hocam merhaba.
Merhaba, buyurun.
Hocam bir şey, ben bugün anlatayım. Şimdi günün birinde sabah bayağı şiddetli oldu. Kavga ettik evde.
He.
Ben dedim abi seni babanın evine götüreyim, boşanayım. O da bir şey demedi. Ben ceketimi aldım, çarşıya gittim. Orada bitti o.
O boşama sayılmaz.
Yani evet.
Ben seni alıp babanın evine götüreyim. Bu niyet boşama olmaz. Çünkü hadi hadi babanın evine git.
Evet.
Boşama niyetiyle bunu söylediysen olur ama yoksa
Yok, korkum yok. Korkum yok değil de dedim hocam. Hatırlıyorum.
korkutmak için söylenmiş. Bak boşanırız demek boşama olmaz.
Ha. Evet.
Bu boşama.
Tamam, ben bunu teslimata. Sonra devam ettik. Kaç sene sonra gene şiddet olduk. Mahkemeye gittik, boşandık.
Bir dakika.
2 sene sonra gene şiddet olduk, gene boşandık.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Bir sefer mahkeme boşadı mı?
Evet, bir daha evlendik.
Ayrıldınız.
Evet, bir daha evlendik. İkinci defa evde boşandık. Gene aynı evde yaşadık, yani çocuklarımız oldu, yani birbirimizden uzaklaşmadık. Ama şu son yıllarda acaba bir daha resmi nikah yaptığımda ben evlendim, ne o evlendi. Resmi nikah yapsak olur mu olmaz mı onu bilmiyorum.
Şu anda siz bir boşandınız mahkemeden, bir daha evlendiniz, ikinci kez bir daha mı boşandınız?
Evet.
Şimdi aynı evde mi duruyorsunuz yine?
Evet, aynı evde duruyoruz.
Niye ayrılmadınız? Çocukların başında bekliyor.
İşte ne ben ayrıldım ne o ayrıldı. Ne de birbirimizden olduk. Çocuklarımıza baktık, devam ettik ama artık bilmiyorum yani. Günah mı diye bir daha evlenelim mi, nikah yapalım mı, yapmayalım, onun şüphesindeyiz.
Şöyle, gerçekten anlattığınız gibi ise bir defa boşandınız, ayrılmadınız, tekrar ikinciye boşandınız.
Hı. Hı.
Şimdi bir hakkınız kalmış.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e göre diyor ki Kur'an-ı Kerim, Et-talaku merratan.
Evet. Tamam.
Boşama iki defadır. İki defa boşandıktan sonra ya güzelce yanında tutacaksın ya da salıvereceksin, birbirinizi salıvereceksiniz, birbirinizden ayrılacaksınız.
Tamam.
Üçüncü kez tekrar boşanırsa diyor, üçüncü kez boşanırsa bir daha evlenemez.
Evet. Tamam, doğrudur.
Şimdi siz iki kere boşandınız, üçüncü kez boşanmadınız değil mi?
Evet. Evet, evet.
Evet, şu anda bir nikah kıydırıp tekrar evlenebilirsiniz. Resmi nikahınızı kıydırın.
Evlenebiliriz yani, değil mi?
Evet, üçüncü kez evlendikten sonra bir daha boşanırsanız üçüncü kez, ondan sonra kadın bir başkasıyla evlenmeden sen efendim onunla bir daha evlenemezsin.
Tamam. Tamam.
O bir başkasıyla evlenmiş olacak da ondan da geçinemeyecek vesaire ayrılacak.
Tamam.
Sonra pişman olacaksınız.
Tamam.
Bir araya tekrar gelebilirsiniz. Ama bu şekilde bir nikah hakkınız daha var.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.